Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çocuklar kurumdaki hadiseyi haber verdiler.
Keşke çocuklar kurumdaki asıl hadiseyi haber verselerdi de ben oraya gitmemiş olsaydım.
Orada kimin oturduğu önemli değil. Kurum bizim kurumumuz.
Nasıl önemli değil? Adam birinci dakikada makam odasına Hakan'ı sokmuş. Kurumu çete merkezi yapmış. Buna nasıl müsaade edersiniz? Nasıl emekliliğinizi istersiniz?
Bazı durumlar vardır, çekilmeniz gerekir.
Amerikalılar mı bastırdı?
Evet. Ama bu durum değişecek.
Nasıl?
Gel. Sana bizim kim olduğumuzu anlattılar mı?
Anlattılar.
Servet, örgütün kayıtlarına göre ölüsün biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum ama tahmin ediyorum.
Ee, seni o zaman niye yaşatalım?
Ben hizmet etmek istiyorum. Elimden gelen şeyler olabilir. İstihbari olarak
Kes lan! Ne istihbaratı? Mayın işini biliyor musun?
istediğiniz adam benim. Her türlü mayını döşerim, patlatırım.
Adam senin Hakan.
Amerikalılar konsept değiştirdi. Kuzey Irak'ta Türkiye'siz güvenliği sağlama fikrinden vazgeçtiler. Bunun büyük risk taşıdığına karar verdiler.
İsrail buna nasıl razı olacak?
İsrail A'dan Z'ye kadar bütün planlarını yapmadan hiçbir şeye razı olmaz. İsrail gerekirse İran'la anlaşır. Ama burayı Amerika ve Türkiye'nin tekeline bırakmaz. Ancak Amerikalılar terör örgütünün tasfiye sürecine tam hakim olabilmek için bizim varlığımızı kurumda istemediler.
Sizin planınız nedir?
Bir taraftan misyonerlik mevzuu, bir taraftan gazeteci cinayeti, bir taraftan terör, bir taraftan çeteler çok karıştırdılar ortalığı.
Hı hı.
Bu tabloda bizim kaybediyor görünmemiz gerekiyordu. Biz de çekildik.
İyi de Vural'ın orada oturduğu her saniye bu sıraladığınız maddelerin Türkiye'yi kan gölüne çevirmesi demek.
Bunun bir bedeli olacak elbette.
Ben size söyleyeyim. Bunun bedelini yine siz öderseniz de Vural ödemez. Ayrıca bedel ödeme zamanı değil, bedel ödetme zamanı. İlk defa dünyada biz avantajlı durumdayız. İlk defa açık ve net Amerika, Rusya, İran, Avrupa bize bu kadar muhtaçken sizin bedel ödeme politikanızı kim belirliyor? Nereye kadar bu pasiflik?
Pasif filan değiliz. Dediğin gibi, belki de elli sene sonra ilk defa aktifiz. Birileri koltuk derdiyle uğraşırken biz sorunları kökten çözeceğiz.
Siz, sizin kim olduğunuzu öğrenebilir miyim?
Ben de bunu konuşmaya geldim zaten. Seninle görüşmeyi talep ediyorlar.
Kimler? Derin devlet mi?
Gerçek devlet. iki bin yıldır milletin ve devletin kaderini belirleyenler.
Hay hay, görüşelim.
Ben görüşme için akşam seni alırım.